Evet arkadaşlar, Magic. Şimdi oyuncak açıyoruz. Bunu mu açalım? Bunu mu? Bunun hepsini bir videoda çekeceğiz. Bir tanesini mesela bunu diyelim, bunu bunu bir videoda, bunu bir videoda, bir videoda, bunu da bir videoda. İlk önce bence bunu açalım. Bu. Bence bu çok iyi. Bunu açalım bence. Hadi başlayalım. Ya. Ya. Açtım. Tamam, bantını çıkardık. Bir bant çıktı. Böyle bu arada. Bir bant şeyini de açtık. Tamam. Şimdi bunu açıyoruz. Nasıl açacağız bunu? Ben bunu nasıl açayım ya? Ya açtım. Böyle. Bir bebek. Bebeğimizi alalım. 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 Aç. Açıl. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Çok güçlü bir şey. Lastikleri kesmek gerekiyor. Ya elimle yaptım. Elimle daha iyi oldu. Ha. Tamam. Böyle. Bir tane bir şey açtık. Bunu. Bir almaya çalışıyorum ama bunu şey yapmışlar. Buraya bağlamışlar. Zenci bebek. Aha, hepsini bağlamışsınız ya. Çocuklar açamasın mı diye mi? Heh, bunu açtık. Tarığı böyle mor tarık. Şimdi diğerlerini de açalım. Açıl. Ya açılsana ya. Ya. Bebişim heh, çıktı gözlü. Böyle. Diğerlerini de diğer videomuzda. Bu videoyu çektikten sonra hemen koşu koşa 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 o videoyu çekmeye gideceğim. Ya nasıl açılıyor ya bu? Ben bir makas alayım ya. Makas. Makas. Geldi bizim makas. Hadi kesek. Bu iş fazla uzadı. Açıyorum seni minik bebek. Minik değil de neyse.
Ya bu nasıl açacak? Açamayalım diye kaç yerinden şey yapmışlar. Ha. Ha. Açıldı. Açıldı. Açıl. Bunu nasıl düzgün açalım bilmiyorum ya. Sıcak ol. Heh. Arkadaşlar neyi dövüyorsun diyorsanız bunu dövüyorum. Bu normalde sarıydı. Mavi olmaya da başladı. Niye mavi oluyor he? Heh, oldu. Açalım. İşte böyle. Açıl. Bunu. Bir tane bu ve bunu açtık. Şimdi. Aa, bu açılıyor. Şunu böyle. Bak bu açılıyor bu. Ne diğerine geçelim. Ya. Bu. Açıldı. Bir dolu eşya var şu an her tarafında. Bir bu yanda, bir bu yanda. Heh, tamam. Böyle gitmeseniz iyi olur. Bir tane böyle bir şey var. Böyle. Yok. Her yeri kaçtı bunlardan. Bir tane şöyle bileklik gibi bir şey var. İçinden iki tane küpe çıktı. Böyle. Neyse. Açıl ya. Bak açılmazsan seni döverim. Bak saçını keserim senin. Kessem mi? Açıl. Arkadaşlar bu açılmıyor. Açılmaz yapmışlar bunu. Makasla da zar zor kestim. Makasla da açılmaz mıymış ya? Hadi bakalım şimdi diğer kısmımız. Şu tarafımızı. Hı. Eklemli bebek. Açılıyor. Açıl be. Açıl susam açıl. Açılsana.
Bunu buramda tutuyorum. Açtık şu kısmını. Bu kısmını da açalım. Kısmı var mı ki? Tamam, kafası gitti. Kafasımız böyle. Şimdi bir tek gövde kısmındaki o zorlayıcı yer kaldı. Ya çok zorlu bir kısmı. Bebeği hallettim valla. Aha da çıktı. Bebeğimiz çıktı bu şekilde. Nasıl kalsın bir şey kesiyor. Böyle çok güzel. Yumuş yumuş. Böyle. Hello. Hello. Hello, merhaba. Şimdi giydirelim bunu. Giydirelim bunu. Zaten giyinikti. Ben eşyaları takalım diyecektim. Tamam, şimdi taktık. Gözlüğünü takalım. Oo, nan, nan, nan. Oh my. Çok komik. Nasıl ya? Çok komik gözüküyor. Heh, tak tak. Arkadaş. En sonu. Bakalım şimdi küpemizi takıyoruz. Takalım. Takıl. Heh. Saçları da açılıyormuş bunun. Ama ben açmayacağım. Çok güzel böyle. Hadi bakalım. Takıl. Yanlış taktık. Aa, diğer tarafına takılacakmış. Tamam, taktık. Şimdi diğer küpemiz. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar.
Nintendo eShop'tan yapacakmış. Girmiyor. Ben ondan Almanya'yı da çevirdim.
Bu ne ya? Heh, tamam, bunu takalım. Tamam, taktık. Ya bu mavi olmuş iyice ya. Bakın. İyice mavi olmuş bu. İnşallah yeniden şey olur. Tek kullanımlık değildir inşallah. Ee, çok güzel.
İnşallah bir tane küçük çocuk gelmez eve. <laughs> Düşünsenize. Odamı her yere yıkar. Evet, çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Son bir şey takıyoruz. Son iki şey hatta. Yanlış derim size. Son iki. Hadi takıl. Takıl. Önüne bir şey koymamız lazım. Gözlerim. Açılıyor. Aa, müzik çalar. Arkadaşlar bu müzik çalar. İçinden şey çıktı. Tamam. Takalım yeniden. Heh, tamam. Bunu da eline verelim. Neyse. Ya bunu da vermesek de olur. Hazır mısınız arkadaşlar? Eline sürekli düşüp duruyor. Ve işte bebeğimiz. Çok güzel. Çok güzel bu da. Onu da takamadık. İçinde müzik çalar var. Yani içinde bir tane bir şey var işte. Anladınız. Böyle minik bir u. Diğer videomuzda görüşürüz. Yani görüşürüz. Bebeğimiz bu şekilde. Nereden aldın diye sormayın, ben de bilmiyorum. Çok güzel. Ben bunu odama koyacağım. Bu burada kalsın. Eline de verelim şunu. Arkadaşlar çok güzel. Atarı da burada. Tarayalım bunu. Çok güzel ya. <laughs> Kessek mi? Ben bu arada saçını kesmiyoruz. Lastiği kesiyoruz. Böyle de saçı güzel ama taramak eğlenceli olur. Bakalım. Böyle bir şey yapışmış. Hı, çıktı. <laughs> Tarayalım bunu. Güzelce. Çok güzelsin ya. Keşke benim de böyle saçlarım olsa. Hı. Kombinler sırada.
Vallahi canım çok şıksın ya. Bakın. Neyse sizlere bay bay arkadaşlar. Sizlere bay bay. Çok güzel bir arkadaşlar. Bakın böyle saçını tarayalım şu. Hı, tamam. Bence çok güzel. Sizlere bay bay.